Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, Demet Özdemir ve Oğuzhan çiftinden tatil fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Harika, olağanüstü tatil fotoğrafları çok güzel görünüyorlardı ve aşıkların bir daha birbirlerini tutkuyla sevdiklerini e, görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Çok fit bir görünüşle Demet Özdemir e, kameralara yansıdı ve sizler için de Demet Özdemir'in hiçbir yerde görmediğiniz özel karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız ee, ve tatil fotoğraflarını görmek istiyorsanız da e, kanalıma izleyebilirsiniz. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan çiftinden tatil fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.